Bir ülke su zengini midir, değil midir? Bununla ilgili bir e, Malin Falkenmark bin dokuz yüz seksenlerin sonunda bir indeks oluşturmuş. Ülkenin, her ülkenin bir su potansiyeli var. Nasıl bir mali bütçesi varsa her ülkenin de bir su bütçesi var aslında. Ve ülkenin sahip olduğu bir su potansiyeli var. Su potansiyeli dediğimiz şey fiziksel ve ekonomik anlamda erişebildiği su miktarı demek. Haliyle ülkelerin de nüfusu var. Ülkenin sahip olduğu su potansiyelini ülkenin nüfusuna böldüğümüz zaman ortaya bir rakam çıkıyor. Aslında bu çok basit bir oran. Tabii ki bu indekslerin çok daha detaylandırılmış sosyoekonomik e, ya da gayri safi milli hasılaların da katıldığı boyutları var ama bu en basit hali olduğu için bunu paylaşıyorum. Buradan çıkan rakama göre de bir ülkenin su zengini mi, su sıkıntısı mı yoksa su fakirliği ile ilgili mi karşı karşıya olduğunu görebiliyoruz. Bir sonrakine geçebiliriz.
Sonrakinde var zaten o ve Türkiye'nin bu anlamdaki durumunu da e, soracağız.
Evet.
Bir sonraki slayta geçelim. bin yedi yüz metre küpün üzerinde olanlar su zengini oluyor, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, e, buraya Kanada'yı örnek verebiliriz mesela. Bazı Kuzey Avrupa ülkelerini verebiliriz. E, Rusya'nın kuzey bölgesini, özellikle Sibirya tarafını örnek verebiliriz. bin yedi yüz ve bin metreküp genellikle aslındaki bir orta, genellikle bu durumda çoğu ülke. E, biz ülkemiz olarak bin yedi yüz ile bin metreküp yıl arasındayız. E, ve nüfusumuz arttıkça da yavaş yavaş e, su stresine yaklaşıyoruz ama henüz mevcutta bin yedi yüz ve bin metreküp aralığındayız. bin ve beş yüz metreküp yıl su stresi yaşayan ülkeler, e, burada da e, sorunlar yaşanıyor ve artık e, dönülmez noktaya gelinmek üzere. Bu yüzden de su kaynakları ile ilgili hem yönetimsel hem de teknik anlamda önlemler alınması gerekiyor. bin ve beş yüz metreküp su stresi yaşayan ülkelerde. beş yüz metreküpün altındaki ülkeler mutlak su kıtlığı yaşayan ülkeler. Genellikle bu ülkeler su kaynaklarınca zengin değil. Demin de bahsettiğim nehirleri olmayan ülkeler var mesela. Onlara örnek verebiliriz. Mesela Suudi Arabistan buna girebilir, Katar girebilir, Ürdün Nehri girebilir, İsrail girebilir, Filistin girebilir. Bunlar mutlak su stresi yaşayan ülkeler ve alternatif yollar, alternatif çözümlere yönelmek zorundalar. Ne yapabilirler? Deniz suyunu arıtabilirler. Yer altında e, muhafaza edilen ama bir petrol kuyusu derinliğindeki suları kullanabilirler. Genellikle de bu petrol zengini ülkeler tabii ki bu suları çıkarırken, bunlara biz fosil su diyoruz. E, yer altında muhafaza edilmiş sular. Bunların bir grup örneği de Libya'da, özellikle Libya, Tunus, Cezayir, Mısır ve Çad'da bölgesinde var. Binlerce yıllık yaşa sahip ama kalite olarak da e, sorunsuz sular. Yani arıtmadan geçirmek zorunda kalmıyorsunuz çoğunlukla. Özellikle Libya'daki arıtmadan geçmeden direkt kullanılan bir su. Ee, binlerce, çok bir petrol çıkarma maliyetiyle aynı şekilde çok derinlerde su kaynağına ulaşıyorlar ve çıkarıyorlar. Ama tabii ki bunlar rantiyer devletler olduğu için, özellikle petrol geliri oldukları için ama bu noktada biraz e, orada suyun maliyetini halka yansımasında ücretlendirmede dengeleyebiliyorlar, destekliyorlar. Devam edelim.
Evet.